Islak kek.
Cupcake.
Islak.
Tamam. Yağımızı aldık. Şimdi şekeri döker misin? Aferin. Şekerimizi koyduk.
Yuh Eda, şunu ezeyim.
Tamam, ez. Ne koyacağız şimdi?
Yumurta.
Evet, hadi koyalım.
Eda nasıl akıyor? Aktığını diyeyim.
Oldu mu?
İnanılmaz.
Aferin. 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 Vanilin ve kabartma tozu da döküyoruz.
Karbonat.
Evet.
Sanki kar yağıyor gibi.
Hı hı.
Hmm, mis gibi oldu. Ne çok güzelmiş.
Bunların yerine koy.